Sümelek. Özellikle bahar aylarının gelmesiyle hazırlanan bir tatlı. Orta Asya kültürünün bir parçası haline gelen sümelek, Taciklerde sumanak, Kırgızlardaysa sümölök olarak biliniyor. Özbekistan'da sümeleğin ortaya çıkışı ile ilgili çeşitli rivayetler bulunuyor.
Bilasizlar, milliy qadriyatlarimiz, milliy taomlarimiz, bunga bog'liq rivoyat bor.
Bir rivayete göre bir kadın ilkbaharda evinde yiyecek bulamayınca aç kalan ikiz çocuklarını doyurmak için evde bulduğu çimlenmiş buğdayı su koyarak kaynatmış.
Payg'ambarimiz qizlari, qizlari Fotima Zahro onamizni ikkita farzandlari bo'lgan. Shunda aytadilarki, bolajonlarim, sabr qilinglar, albatta bu ovqatimiz pishadi, birozgina o'ynab kelinglar degandan keyin bolalar yana o'ynab ketishadi.
Çocuklarının kazanın içinde bir şeyler piştiğine inanması ve kaynadığında ses çıkarması için kazana bir avuç küçük taş atmış.
Yana qaytib kelib so'rashadi. Oradan vaqt o'tadi, lekin hali ovqatni ekanligini anglamaydi.
Kadın gece geç vakte kadar yemek bekleyen çocuklarıyla uyuyakalmış.
Aytadiki farishtalarga, tushinglar, shu banda menga iltijo qildi, mani mo'jizamni ko'ringlar.
Sabah kazandan gelen güzel kokularla uyanmışlar. Gece gökten inen otuz melek sabaha kadar kazanı karıştırmış ve ortaya sümelek çıkmış.
Shu mo'jiza alal oqibat dunyo turguncha turadi. Bir ne'mat farishtalar kelib bu taomni tayyorlagan unda sersumalak mahalliy shevalarga bog'liq bo'lib sumalak bo'ladi.
Böylece yemeğe Farsça otuz melek anlamına gelen sümelek adı verilmiş.
Başka bir rivayete göre ise düşman bir kaleyi kuşatmış. Bir süre sonra kaledekilerin yiyeceği bitmiş. Kale halkı ambardaki çuvalların dibinde kalan bir miktar çimlenmiş buğdayı kazana atıp açlığını gidermiş ve kendilerini çok güçlü hissetmeye başlamışlar. Düşmanları yenen kale halkı böylece sümelek yapma geleneğini başlatmış. Binlerce yıllık geleneğe sahip sümelek tatlısı Mart ayının başından Mayıs ayının sonuna kadar yapılıyor. Tabiatın yeniden dirildiği, ağaçlara can geldiği, her tarafın yeşile boyandığı bu mevsimde sümelek tüm Özbekistan'da yapılıyor. Özbeklerin baharı, sümelek adını verdikleri bir tatlıyla başlıyor.
Qadriyatlarimizni tiklash uchun qilinib kelinayotgan eng birinchi bahorni kirib kelishini anglatuvchi bahoriy taomlarimizdan biri hisoblanadi.
Geleneksel adetlerimizden biridir sümelek yapmak. Dayanışma, kardeşlik ve komşuluk ilişkileri için hep beraber sümelek tatlısı yaparak baharı karşılıyoruz. Baharın müjdecisi olan sümelek, içerik itibariyle güç ve kuvvet yemeğidir.
Pişirilmesi bir gün süren sümeleğin hazırlanması için aile üyeleri ve konu komşu bir araya geliyor.
Pencereden böyle sümelek yapıldığını görünce hemen aşağı indik. Biz de onlara katıldık. Bize aş ikram ettiler. Çok sıcakkanlılar Özbekler.
Çimlendirilmiş buğdayın kökü sıkılarak alınmasıyla elde edilen sıvıdan yapılıyor sümelek. Buğday karanlık bir ortamda bir tahta üzerine yayılıyor ve dört beş gün boyunca çimlenene kadar üzerine su serpiliyor. Daha sonra çimler kökeniyle birlikte iyice eziliyor. Elde edilen karışım sıkılarak nişastalı sıvısı alınıyor. Nişastalı sıvı büyük kazanlarda kızdırılan yağa katılıyor. on sekiz yirmi saat boyunca hiç durmadan karıştırılıyor. Kazanı her karıştıran dilek tutup dua ediyor.
Abadiy tinchligi abadiy bardavom bo'lsin. Dunyomiz tinch bo'lsin. Mana shunday har doim yurtimizga to'kinchilik, sokinchilik, omonchilik bo'lsin.
Kazanın altının tutmaması için içine taş ya da birkaç tane ceviz atılıyor. Tatlı pişirildikten sonra beş altı saat demlenmeye bırakılıyor. Sümeleğin hazırlanması oldukça zahmetli ve sabır gerektiriyor. Sümelek sadece kadınlar tarafından hazırlanıyor. Sümeleği hazırlama sırasında sümelekle ilgili şiirler, türküler söyleniyor. Yaklaşık yirmi dört saatte hazır olan sümelek herkese dağıtılıyor. Çünkü sümelek her derde derman, vitamini bol, güç, kuvvet kaynağı ve hastalıkları iyileştirici bir gıda olarak biliniyor. Sümelek bütün kışı ciddi vitamin ihtiyacı içerisinde geçiren insanlara güç ve kuvvet vermesi için hazırlanıyor. Şeker katılmamasına rağmen son derece tatlı oluyor sümelek. Yakından uzaktan gelen akrabaları, komşuları bir araya getiren sümelek, toplumda insanlar arasındaki ilişkiler bakımından büyük önem taşıyor. Bahar aylarını yaşadığımız şu günlerde Özbekistan'ın her köşesi bahar mevsimi gibi canlandı. Özbekistan'daki her vilayet, her mahalle sümelek hazırlıyor.
Hozirda mahallamizda sumalak
Bugün mahallemizde sümelek pişiriyoruz. Baharı, Nevruz'u kutlamaya hazırlanıyoruz.
pishirish ishlarini olib bormoqdamiz.
Bu tatlı canlanan doğanın habercisi.
Sümelek bahane bahar yemekleri hazırlanır. Dev kazanlarda Özbek pilavı pişirilir ve herkes baharı, Nevruz'u kutlar. iki bin on sekiz yılında Özbekistan'ın Namangan şehri önemli bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. beş ton ağırlığındaki sümelek tatlısı hazırlandı. Dev kazanda pişirilen sümeleğin hazırlanmasında yirmi beş tecrübeli kadın görev aldı. Sümeleğin hazırlanışı sırasında malzemelerden iki ton buğday, iki ton un ve bir ton yağ kullanıldı.
Bu sümeleğin hazırlanmasına iki hafta önce başlamıştık. Malzemeleri dün gece kazana attık. Şimdi fokur fokur kaynıyor. Rengi de çok güzel kahverengi oldu. Sümelek pişirirken hep dua ediyoruz. Ben de herkese sağlık, mutluluk dilerim. Vatanımıza barış, her aileye mutluluk dilerim. Allah'ım bizi gelecek bahara da hep sağlıklı kavuştursun. Böyle sümelekleri yapmaya her zaman hazırız.
Sümelek tatlısının tadına bakan şaşkın kalıyor.
Özbek geleneklerini, örf adetlerini gördüm. Bu benim arzumdu. Bahar tatlısı olan sümeleğin hazırlanmasına katıldım. Özbeklerin geleneksel kıyafetlerinden sümelek tatlısına kadar her şey çok güzel.
Kırgızistan'dan geldik. Sümeleğin tadına baktık. Gerçekten çok güzel. Kırgızistan'dan herkese selamlar. Kardeş komşu ülke Özbekistan halkının Nevruz Bayramı kutlu olsun. Her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Bahar aylarında vücuda güç veren bol vitaminli sümelek tatlısını fırsat bulduğunuzda tadına bakmanızı mutlaka tavsiye ederiz.